Merhaba sevgili arkadaşlar, karikatürüme hoş geldiniz. Bu karikatürümde size dağ manzaralı, yeşilli, börtü, böcekli güzel bir çizim yapmaya çalışacağım. İşe önce bir yol tabelası, yol işareti yaparak başlamak istiyorum. Evet, bu bir dikkat, bir hayvan çıkabilir tabelası olacak. Bu biliyorsunuz at çıkabilir, öküz çıkabilir tabelaları gibi bir tabela olacak. Evet, en büyük stresim de bu inek çıkabilir tabelasını yaparken önce tabelanın sınırlarını yaptığım için acaba bu ineği buraya nasıl yerleştireceğim ve bu yazıları nereye koyacağım şeklinde bir karikatürcünün e, Allah daha büyük bir dert vermesin dertlerinden minik bir tanesi. Evet, sanki birazcık e, poposunu sığdırarak e, ineği bu tabelaya kondurduğum gibi artık gerisi bakalım nasıl devam edecek. Evet, e, inek olduğunu gösteren memelerini de yaptıktan sonra kuyruğuyla birlikte bir ineği görüyoruz. Siyah alanda olduğu için de çok hoş. Evet, buraya bir dikkat yazayım ki dikkat kelimesi buraya sığsın ki ucu ucuna da sığdı gibi sanki, baksanıza. Evet, şimdi de e, inek çıkabilir yazacağım. Evet. Bunları biraz kalınlaştırdıktan sonra şimdi bu tabelaya bir kalınlık vermek gerekiyor. Bu kalınlığı da şu şekilde vereyim. Aynı zamanda öyle bir sap yapayım ki bu tabelaya bunu kimse yerinden öyle kolay kolay oynatamasın. Bir de toprağa böyle bir gömdüm mü bunu? iki üç tane de şuraya taş koyduralım. Evet, bu bir e, çok sevimli bir e, yeşillikli yol kenarı inek çıkabilir tabelası ve ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Evet, en kolayından böyle bir çimen çözümümüz var. Bir de şuraya neden böyle mutlu <laughs> bir papatya yapmayayım? Kim buna mani oldu? Kimse. Evet, minik çimen e, efektini de kalemimizi böyle konduraraktan yaptıktan sonra asıl e, bir karikatüristin en zor anlarına geldik. Bizim işimiz kolay değil tabii. En azından benim işim kolay değil. Buraya öyle bir e, boğa yapacağım ki bu esprimi güçlendirsin diye. Evet, boğayı bir kere de yapacağım için hata kabul etmeyen bir çizim aşamasındayım. Evet, şimdiye kadar fena gitmedim. Şimdi bu e, boğayı e, aslında e, bir Yerli ve milli otomobilimizin içine oturtturacağım ki bu benim için çok stresli bir durum. Şu anda çok heyecanlıyım. Bunun altından kalkmayı umuyorum. Bir de bu e, yapacağım otomobil e, yerli ve öz hakiki milli bir tasarım olması gerekiyor. Yani bir Akinovski tasarımı. Prototipi şu anda oturtturmaya başladım. Yani bu boğa e, bu prototipin içine ya oturmazsa diye siz böyle bir stres kaynağı yaşıyorum. Kelimelerim birbirine giriyor. Bakalım e, bu işin altından nasıl kalkacağız? Evet, bu boğa e, arabayı kullanıyor. Esprimizi zaten biliyorsunuz. En sonunda size bir izleme keyfini tamamlamak için elimden geldiğince o espriyi karikatüre konduruyorum. Bildiğiniz gibi sadece çizgi, sadece çizgi olarak kalır ama espri olduğu zaman en son ağızda güzel bir lezzet bırakır ve adı da karikatür olur. Evet, milli prototipimizi şöyle bir oturtturduktan sonra ben bir fark yaratayım diyorum. Bu aşırı hızlı bir araç olduğu için şu mekanizmanın adını bilmiyorum ama böyle hızı dengeleyici, böyle Porsche'larda Morsche'larda olan bir e, arka e, aparattır. E, bunu bilenler yorumlara yazabilir. Ben çünkü bilmiyorum hakikaten onun adı nedir diye. Evet, plakamız oldukça samimi oldu. Herkes istediği plakayı alabiliyorsa bu boğamızda Mö diye bir plaka almış olması muhtemel. Evet, arabamıza bir boğayı oturtturmanın keyfini e, detayları çizerek yaşamaya devam ediyoruz. Evet, kimse bize neden bunu böyle yaptın diye sormuyor. Çünkü bu araç bir karikatür. Yani bunun e, donanımını bilemiyoruz. O mühendis kardeşlerimizin e, kabiliyetleri neticesinde ortaya çıkacak olan bir durum. Evet, bu boğamız gördüğünüz gibi şöyle bir lastiğini de tam oturtturursak boşluklara, ki o da zor bir şeydir benim için. Evet, bu arada bir çenemi tutup şunu rahat rahat yapmaya çalışayım. Çünkü bu elipsler e, gerçekten e, tam yerine denk gelmediği zaman arabada bir perspektif hatası yaratabiliyor. Gördüğünüz gibi e, çok da kolay çizemiyorum arkadaşlarım. Biraz zorlanıyorum tabii ki. E, bazen hah, şimdi bir kapalı alanı siyahla doldurma. Akinovski'nin en sevdiği şeydir bu. Kapalı bir alanı siyah mürekkeple doldurabilme özgürlüğü ve çok rahatlatıyor. Üzerimden müthiş bir yük kalkıyor. Bütün dertlerimi, tasalarımı bir anlık da olsa unutmama neden oluyor ve çizginin içerisinde gördüğünüz gibi siyah lekeleri dengeli kullandığımda oh diyorum, ne kadar da dengeli olmuş ve e, kendi kendimi mutlu etmeye çalışıyorum. Hepimiz kendimizi bir şekilde mutlu etmeye çalışıyoruz.
Bu dağlar sıra sıra dağlar diye bir şiir yazabilseydim eğer ne hoş olurdu ama yazamıyorum. Sadece çizebiliyorum dağların resmini. Tepelerindeki karları da yaptıktan sonra yeşillere bir derinlik katmak için ikinci bir zikzak e, hareketine giriştim. Ve şimdi bu yolu gerçekten e, trafiğe açık hale getirmek için yol çizgilerini kusursuz bir şekilde yerleştirmem e, daha hoş olurdu ama kusurlu oldu gördüğünüz gibi. Herkesin bir kusuru vardır. Evet, Akinovski'nin de türlü türlü çizim kusurları oluyor ve siz onu hoş gördüğünüz için size ben minnettarım, teşekkür ederim. Kuşlar boşlukları, gökyüzü boşluklarını doldurmanın dışında bize hareket ve canlılık da kazandırıyor. Lastiklerimizin dişleri gördüğünüz gibi yeni ve e, kışa ve diğer şartlara uygun hale getirdim bir kalem darbesiyle. Evet, her zaman söylediğim gibi tekrar edeyim bıkmadıysanız, güneşi bir noktaya aldığınızda gölgelendirirken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, kalbimiz önemli. Bir boğa kalbi atıyor gördüğünüz gibi küt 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 diye ve bakalım boyamaları da şöyle güzel bir dağ boyaması üzerine mavilikler ve yeşillikler, kırmızı bir dikkat çeken tabela ve prototipimizi yaptıktan sonra minik bir fakir e, animasyonuyla neşelendirelim ve şimdi de esprimizi balonlarla ve sesimizle canlandıralım. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Abone olmayı, paylaşmayı ve daha nicelerini unutmazsanız sevinirim. Destek olmuş olursunuz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.
Hmm. Yaşasın! Hayatımın aşkı burada karşıma çıkacak demek ki mu. Hemen sağa çekip bekleme yapayım bari mu. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Mu.